Arkadaşlar merhabalar. Bugün 23 Ekim 2023 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce şeye bakıyordum, böyle kısa kısa maçlara bakıyordum. İstanbulspor Ankaragücü'ne bir bakayım dedim şöyle bir. Yeni teknik direktör değişti. İşte tepkilerine bir bakayım. Vücut dillerine, işte beden dillerine. Bir baktım stada Necmi Kadıoğlu Stadyumu. Allah Allah. Bu adam e, Esenyurt Belediye Başkanı'ydı. E, işte Sedat Peker bir takım kasetlerini falan şey yaptı, bunun gündeme getirdi. E, işte genç kızlara ince harçlığı verip ilişkiye girmesinden falan bahsetti. E, Tayyip Erdoğan da bunu şey yaptı, istifa ettirtti. Peki istifa ettirdin de sen bu adam, sen nasıl ismini şeye korsun ya bir stadyuma? Yani e, Türkiye'de belediyecilik, belediye başkanlığı olmak ne kadar pespaye bir şey ya. Ne kadar rezil bir şey ya. Yahu bu kimin parası arkadaşım? Sen kimle geldin buraya? Sen hangi hakla kendi adını bir stadyuma veriyorsun ya? Ben size buradan örnekler verdim. Buradaki belediye başkanını tanımıyorlar bile. E, kendi bölgesindeki lokale, yani işte dernek gibi bir yere almadılar adamı üye değil diye. Yahu sen kimin parasıyla ki nereye şey yapıyorsun adını? Bana tuhaf geldi arkadaşlar. Bilmiyorum size tuhaf geldi mi? Şuna bak ya. Bu adam normalde, yani derler ya bu ülkede rezil olunmuyor yani. Rezil olup her şeyini al, bohçanı alıp gitmen lazım. Ya bu isim burada niye duruyor ya? Ha? Yani Gümüşhaneli mi? Ya Gümüşhaneli galiba. Gel Gümüşhane'den buraya bilmem ne şeyinle, e, ne derler artık azığınla mazığınla bilmem neyinle, tahta şeyinle, valizinle işte bir şeyler çevir. E, ondan sonra tut kendi adını bir stadyuma koy ya. Ya o kadar rezillikten sonra bu isim kalıyor yani. Şuraya bak arkadaşlar. Şimdi <coughs> kim bu adam? Bu kişi, tamam mı? Gümüşhaneli. Tayyip Erdoğan'la yan yana. E, Bu şurada pek belli olmuyor stadyumda. Bayağı da büyük bir stadyum. Ne hakla, kimin parası arkadaşım ya? Yani halkın parasını sen nasıl üzerine ismini korsun halkın parasının üzerine? Arkadaşlar bana mı tuhaf geliyor bu? Yani böyle bir şey yapabilir mi bir insan? Ya hadi ölen insanlara konur, ölen insanların isimleri konur. Veya işte bir takım hadi yaşıyordur, bir takım başarıları olur, şusu olur, busu olur. Ama yani sen nesin abi ya? Yok yani babanın evinden mi getirdin bu parayı da bu stadyumun parasını ve adını koyma şeyini hissediyorsun ya? Bazıları tutuyor işte anasının adını koyuyor. Yani belediye imkanlarını kullanarak. Babasının adını koyuyor. Bilmem nesinin adını koyuyor. <coughs> Şimdi hatırlıyorsunuz bu kişiyi. Yani sadece bu kişi üzerinden anlatıyorum. Böyle çok e, ki işte Sedat Peker neydi? Bir kaseti yayınladı galiba. Neydi şu? Bak. Genç kızları odasına çağırıyor. Ceplerine harçlık koyuyor. Zaaflarından faydalanıyor. Orada ne kadar işte yapabilirse, becerebilirse, öpebilirse, bilmem ne yaparsa yapıyor. Ondan sonrasını bilmiyoruz. Bak şuraya bak. Bunlar hala duruyor. Bak buralar şey yapılmış, buzlanmış. Sedat Peker açıklamıştı. Buyurun. Hızlı gidelim. Ses açılıyor mu?
Ücret verdiği de video hakkında konuşulan iddialar.
Neyse şöyle gidelim. Buyur. Adam o kebap. Gel Gümüşhane'den tahta valizle böyle götür. Bir de tut ismini şeye ver. Şuraya bak ya. Ya ben çok tuhaf hissettim kendimi abi ya. Şuraya bak. Necmi Kadıoğlu stadyumu. Oğlum nereden getirdin sen bu parayı ya? Ya normalde rezil olman gerekirken sen hala burada bu isim duruyor. Şuraya bak ya. Neredesin Tayyip Erdoğan? Neredesin Cumhurbaşkanı? Bu adam senin adamın. Sordun mu sen bu ara ne hakla bu ismi buraya verdin diye? Hak ettin mi sen bunu diye? Neyse ya daha fazla sinirlenmeyeyim. Peki arkadaşlar bilmiyorum yani benim tuhafıma gitti. Sizin artık siz ne hissettiniz yazarsınız yorumlara. 23 Ekim 2023 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Yani bir göz atayım dedim şeye yani. Bir özetlere bir göz atayım dedim. Birden kabak gibi böyle bir isim. Kim ya bu? Napolyon Bonaparte mi ya? Allah.